Anan. Evet. Tut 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 tuttu tuttu. Aa, adamsın sen ya. Yes. Aha. Bismillah. An. An. Merdiven kılıçtan nefret ediyorum. Yes. G G. Hoş geldin. Bugün Minecraft'taki en zor clutchları denedim ve arkadaşlarıma meydan okudum. Az önceki örnek şeylerden biriydi. Bakalım videonun ilerlediğinde neler olmuş. İyi seyirler. Hadi de like atsana. Hadi. Oğlum dur, peaceful'dayız. Canım azalmıyor çünkü. Difficulty easy. Hadi. An. Anan. Bismillah. Silah. Oğlum. Hadi. Sön, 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 sön dedim, ölüyorum. An, sön, sön, lütfen sön, sön. Üf, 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 üf. Aa, söndüm. Ez kolay kolay ez verez. Şimdi ise envanterimdeki şişelerle bal bloğu yapıp M L G yapmam lazım. Bir dakika, burada şey var, ben mal mıyım? <laughs> Malmışım. Ananı s**eyim, dışarıda silah patladı. Şimdi ise yüksekten düşerken su kovasıyla M L G yapmam gerekiyor. Kolay. Şimdi ise buradan botla inerken şu şöyle bir yerde inip altıma blok koyup kurtulmak zorundayım. Hazır mıyız? Ben hazırım. Ez tek denemede. An. An. Lan. Lan koşamıyorum. Ben nasıl ölmedim lan? Hadi bismillah. <clears throat> Kolay. Şimdi ise arkadaşım Spozzy ile M L G yarışması yapacağız. Evet Spozzy, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başla o zaman.
Aldım teknemi.
Bismillah. An.
A
Onu
Lan yapamıyorum oğlum. Dur.
ben ne yapamıyorum?
Yaptım.
Ne demek yaptın?
Yaptım, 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 yaptım. Yaptım, yaptım. Su kovası, su kovası.
Oğlum öldükten sonra bindim ana.
Gene yaptım, gene yaptım, gene yaptım. Gene yaptım.
Lan dur beni bekle.
Merdiven kolay. <laughs> Yapamadım.
Yaptım.
Yapış Aa, zıplayamadım.
Yaptım.
Hayır.
Merdiven. Ih.
Merdiveni koymuşum ben. Bir dakika, direkt böyle atlayacağım.
Lan. <laughs> Bir şey olmaz, koyduysan da atlayabilirsin.
Yaptım.
Oğlum.
Bu ne lan? Yavaş düşüş derken.
Düşerken altına atacaksın onu.
Bunu ben hayatımda hiç bunu hiç yapmadım hayatımda bu M L G'yi.
Hadi hadi hadi. Ay, yaptım.
Hayır, ben bunu yapamayacağım. Hayatımda hiç yapmadım ben bunu.
Oğlum dur, ben yanlış yaptım.
Yaptım.
Ne demek yaptın?
E, bitti mi?
Lan kazandın.
Ne oldu?
Hazır.
Hazırım.
üç, iki, bir başla. Avradını.
Ah. Ben koyuyorum ama yapamıyorum.
Oğlum ben öldükten sonra biniyorum. Niye?
Yaptım.
Ben ne yaptım?
Lan yanlış yanlış şeye tıkladım. Bir dakika. Yanlışlık var, dur. Hayır.
Hadi. Anan.
Yaptım.
Nasıl?
Tekte. Baba pro, baba pro.
Ben nasıl öldüm?
Baba pro. Ah.
Yaptım. Merdiven clutch. Zing.
Yaptım. Tekte baba pro.
Nasıl ya?
Evet. Şimdi sıra bunda.
Oğlum.
Ah, yapamadım. Yapamıyorum.
Geçtim. Lan.
Aa,
<laughs> Yanlış oldu dur. <laughs> Kazanan şey. Kazanan Spozzy. Oğlum ama <laughs> iki bir oldu. üç, iki, bir başla.
lan oğlum şeyi alamadım.
Lan doğamadım ben de. Ben koyduğum şey ananı. Aga bak ben çok malım.
Hayır, bu sefer
Oğlum.
yapamıyorum. Yapamıyorum, yapamıyorum, yapamıyorum. Yapamıyorum.
Ben malım, ben hakikaten malım. Ben gerçek yaşayan mal formuyum.
Yaptım, yaptım, yaptım.
Ben ne yaptım? Su clutch. Yaptım.
Hayır.
Merdiven. Yapamadım.
Yaptım. Merdiven yaptım.
Ne demek yaptın? Ne ara merdivene geldin sen?
Bir dakika lan.
Yaptım.
Oğlum ben direkt bir şeye ışınlandım. Dur su kovasını yapayım. Hayır, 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 hayır. Oğlum ben nasıl buraya geldim?
Es <laughs> kazandım.
Hata var. Enter. Ben bu-
Allah bela. Aga ben koyduğumun üzerine atlıyorum vallahi, bir şey olmaz değil mi?
Hayır. Hayır, yapamadım. Yaptın mı sen?
Su kovası.
Yaptım.
Lan öldüm.
Su kovası.
Oğlum.
Yaptım.
Ne?
Yaptım, yaptım.
Hayır.
Oğlum ben niye su kovası yapamıyorum? Mal mıyım ben?
üç yüz altmış. A
Yaptım. Ha, bu buna geçecektim. Ha.
üç yüz altmış.
Merdiven.
Oğlum ben mal mıyım?
Yaptım, merdiveni tekte yaptım. Dur yanlış oldu. Ben niye kazanana geçtim?
Belhanda mı daha mal?
Benim beynim gitti. Heh. Son yer, bunu kazandım herhalde. Vallahi bitti. S. <laughs> Berabere. Üçten geriye say.
üç, iki, bir.
Allah kahretsin.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ya yapamıyorum.
Kazanmam lazım.
Ben niye iki tane sandık al- ne sandığı lan?
Yaptım, yaptım, yaptım.
Neyse koydum, onun üzerine atlarım ben de.
Yaptım, bir daha yaptım. Üçüncü turdayım.
Lan ne demek üçüncü turdayım?
Vallahi billahi.
Oğlum dur, ben yanlış oldu.
Yapamadım.
Ben ne ara merdivene, ben yanlışlıkla merdivene geçtim. Bir saniye. Su kovası yapmam lazım benim. Tamam, su kovasını yaptım.
Of. Ben şey yapamıyorum bir türlü.
Merdiven.
Merdiven.
Yaptım.
üç yüz altmış Ball Pro. üç yüz altmış yaptım.
Ben, ben niye sürekli kazanana gidiyorum yanlışlıkla?
Son turdayım.
Bir saniye. Heh, son tur.
On bir.
Yaptım.
Yaptım. Ah.
Kay kim kazandı? Ben kazandım. <laughs> Vallahi ben kazandım.
Sen kazandın. Hayır.
üç, iki, bir başla.
Bismillah.
Allah.
<coughs> Aa, varmış burada. Yaptım, yaptım.
Yaptım mı? Yapamadım. Öldükten sonra bindim.
Evet.
Nasıl becerdim onu ben?
Yaptım, yaptım, yaptım.
Oğlum öldükten sonra biniyorum ben bota.
Bunu da yap bunu yapamadım.
Bindim. Su. Yaptım. Merdiven.
Merdiven. A
Yaptım.
Yuh!
Hadi beraber üç, iki, bir atla. Öldüm.
Hayır. Ben de öldüm.
Ama nasıl ama nasıl kazanan Benten olduk onu anlamadım.
Hayır.
Dur, kazanana gidelim önce. Hadi. Geçtim.
ikiye bir.
Başla.
Lan bende slow falling şeyi var, dur.
Effect clear. Give yazmış işte Efe, tamam.
Tamam bir daha. üç, iki, bir.
Öldüm.
Ben de öldüm. Yaptım.
Öldükten sonra ben nasıl biliyorum ya buna? Ola.
Lan gene yaptım.
Ne demek yaptım ya, bir dur.
İki kere yaptım. Bunu yapamadım. Oğlum sen nereye geldin oha? Çüş deme yuh.
Öl ölmedim geçtim. Dur şey nerede? Heh.
Kaybettim.
Kazandım.
Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.